Şimdi ben Allah'ın e, yaratma mucizeleriyle devam etmek istiyorum inşallah. E, kendi kendine ilaç üreten bazı canlılar var ve gerçekten Allah'ın burada büyüklüğünü görüyoruz. Şimdi insanlar bir rahatsızlık hissettiklerinde, hasta olduklarında ilaç içerler fakat bunun için eczaneye gitmeleri gerekir. Eczaneden o ilacı almaları gerekir ve o ilaç yıllarca kimya laboratuvarlarında kimyasal testlere tabi olmuş ilaçlardır. Hiçbiri rastgele yapılmamıştır. Hepsi bilim adamları, Allah'ın vesile ettiği bilim adamları üzerinde bayağı uzun çalışmalar yapmışlardır, deneyler yapmışlardır, denekler kullanmışlardır. Fakat bazı canlıların işte bu kadar uzun bir aşamaya hiçbir zaman ihtiyaçları olmaz. Allah'ın onlara doğal olarak nasip ettiği e, bir yetenek sayesinde kendi kendilerine ilaçlarını üretebilirler. Mesela ceviz ağacı. Bu arada ben bu ceviz ağacı, yani genelde hep hayvanlarda böyle bir özellik olduğunu bilirdim. Ceviz ağacını ilk defa duyuyorum. Ceviz ağacı kendi kendine aspirin üretiyor. <laughs> Maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Zorlu bir durumda kaldığında, mesela hava şartları onu zorladığında, iklim zorladığında ya da herhangi bir fırtına ya da öyle bir durumla karşı karşıya kaldığında aspirine benzer kimyasal bir ilaç salgılıyor. Bu onun savunma sistemini güçlendirirken zorluklarla başa çıkabilmesine de yardımcı oluyor. Bir ağaçtan bahsediyoruz. Bir kütük, dalları var, yeşil yaprakları var. Başka hiçbir özel, yani organı olmayan, bir düşünme yeteneğine sahip olmayan bir ağaçtan bahsediyoruz. Aspirin, e, aspirinin ana maddesi salisat, metil salisat üretiyor. Bu metil salisat güneş yağında, e, romatizma kremlerinde, ağrı kesici kremlerinde kullanılan bir ham madde. İşte bir ağaç Allah'ın vesilesiyle bunu üretebiliyor ve ne zaman üretmesi gerektiğini de biliyor. Normal zamanda değil. Sadece zor koşullarla karşı karşıya kaldığında üretiyor. Sonra e, arılar var. Antibiyotik üreten arılar. Daha doğrusu antibiyotikle e, arılarla birlikte ortak bir yaşam süren bakterilerin ürettiği bu antibiyotiği kullanan arılar. Şimdi arılar e, larvalarını toprakta küçük bir çukur kazıyorlar. Larvalarını bunun içine bırakıyorlar. Bunu yapanlar yaban arıları. Bir tane bal arısını alıyorlar, paralize ediyorlar. Larvaların yanına bırakıyorlar ki onlara yiyecek olsun diye. Fakat toprağın altı e, şartları o kadar iyi olan bir yer değil. Burada mantar var, nemli ve sıcak bir alan, organik maddeler bakımından zengin. O yüzden larvalar zehir e, şey zarar görebilir. Ne yapıyor? Antenlerin ucunda yaşayan bakteriler var. Onları tanıyor, onları biliyor ve ne yapacaklarını biliyor. O bakterileri alıyor, kazdığı çukurun tavanına bir tanesini asıyor. <laughs> Bunu yapan yaban arısı. O bakteri dokuz adet ayrı antibiyotik üretiyor.
Vay, çok güzel.
İşte o larvalar çıktığı anda gidip o bakteriye sürünüyorlar. O bakteriden antibiyotik alıyorlar ve çevrenin onlara sağladığı, çevreden zararlı maddelerden kendilerini korumuş oluyorlar. Bunu yapan larva, yaban arısı bir bakteri.
Çok acayip.
Aralarında böyle bir ortak yaşam var. Bakteriyi tanıyor, antibiyotiği tanıyor, düşmanını tanıyor, zararlı maddeyi tanıyor toprağın altındaki. Ve larva da çıktığı zaman ona sürünmesi gerektiğini biliyor.
<laughs> Maşallah, elhamdülillah.
Maşallah. Zaten maşallah.
Evet, mesela şimdi Didem'in adını söyleyeceği bir karınca türü var. <laughs>
<laughs> Formica paralugubris. <laughs> Formica paralugubris.
Formica paralugubris.
Herkes.
Formica paralugubris <laughs> adında bir karınca var. <laughs> O da gidip ağaçlardan reçineleri toplayıp yuvasına koyuyor. Fakat bu herhangi bir reçine değil, katılaşmış bir reçine. İçinde e, sertleşmiş öz su tanecikleri var. Bu da karıncanın yuvasında mantar üremesini imkansızlaştırıyor bu reçine sayesinde. Bunun içindeki antiseptik özellik sayesinde o antiseptik olan reçineyi karınca taşı, tanıyor, yuvasına taşıyor. Hatta deney yapıyorlar. Bazılarının yuvasından alıyorlar bu antiseptik özelliği taşıyan reçineyi. O yuvalarda çok fazla mantar ürüyor. Diğerlerinde üremiyor. İşte bunların tamamı Allah'ın ilhamıyla. Allah nasıl bal arısına vahyediyorsa, Allah buradaki bütün hayvanlara da teker teker hayvanlara, canlılara ve bitkilere ve ağaçlara teker teker vahyediyor ve Allah'ın ilhamıyla ve vahyiyle bu canlılar bunları yerine getiriyorlar. Bunların tesadüfen olması, kendiliğinden olması, doğal işte seleksiyonla kazanılmış özelliklerin yok ondan ona aktarılmasıyla olması falan mümkün değil. Bunlar sadece Allah'ın yaratmasıyla mümkün olabilecek çok mucizevi olaylar.
Tabii ki.
Her bir tanesi bile. Şimdi ben burada karıncanın tek bir özelliğini anlatıyorum ama yüzlerce özelliği var, yüzlerce türünün. Arınca, arıyı Gülşah da söyledi. Onun da binlerce özellikleri var. Hepsi çok akıl gösteren, Allah'ın aklını gösteren, Allah'ın ilhamıyla hareket eden canlılar inşallah.
İnşallah Allah ayetinde bildiriyor, şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbim bal arısına vahyetti diye bildiriyor.
Tabii ki.
Yani Allah'ın vahyiyle hareket ediyor. Her biri, yani dünyada yaratılmış tüm bal arıları Allah'ın kontrolünde, Allah'a boyun eğmiş durumda. Allah onlara ne emrediyorsa, ne yapmalarını söylüyorsa, hangi açıda nereye gitmelerini emrediyorsa onu yapıyorlar. Hepsi kaderlerinde belli, ne kadar yaşayacakları belli.
Elhamdülillah tabii.
O petekleri yapma bilgisini onlara veren de Allah. Hangi açıyla yapacaklarını ilk doğan larvasından çıkan bal arısı da biliyor. Bu aslında gerçekten çok büyük bir mucize.
Maşallah tabii.
Hiçbir, ne annesi onu antenlerini sallayarak bir şey öğretiyor, ne bir aralarında iletişim var. İlk doğduğu anda onu yapmayı biliyor. Sonraki iletişimleri zaten aralarındaki iletişimleri muhteşem. Ettikleri dansla ne kadar mesafede olduğunu bir çiçeğin e, poleninin tespit edebiliyor olmaları çok büyük bir iman hakikati maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.